Bugün Solo Leveling Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Yusuf direkt bir gate'imiz açılmış, gel gidelim. Umarım karınca gate'idir canlar.
Oo.
Amacımız bugün full gate temizleyip, evet burada portal. Hop. Karınca gate'ini bulmak olacak. Umarım
Senden önce girdim.
iyi halt yedin. Hadi bakalım. Goblin direkt boss'a yardır. Lan ne oldu?
Direkt.
Zindandan attı beni.
Sütün çünkü.
Sen o boss'u kesersin ya.
Hep. Tamam olur, sen gate ara. Bu boss'u indirmek çocuk oyuncağı.
Bu arada gate bizim yakınlarımızda çıkıyor gate zaten.
Oğlum ne kadar uzunmuş bu, bu, bu şey, git bitmedi ya. Hadi be oğlum.
Aha. Canlar bu ne? İki tane gate yan yana. Ha. Oğlum buraya Giant Spider gelmiş ya.
Oğlum hayatımda gördüğüm en uzun şey ya. Bitmiyor bu.
Dümdüz yardır yeter ya. Çok şey yapmasan da olur. Bu ne oğlum? İki tane boss gelmiş.
O nasıl oluyor la? Eve mi gelmiş?
Portaldan çıkmış. Yan yana iki tane şey mi var? Ne oluyor oğlum? Tamam bunları indiriyorum ben zaten ya.
Çömlekçi geldi hanım. Bu kim oğlum?
Bu arada bundan sonra full strength'e basalım.
Niye?
Oğlum canımız falan yeterli. Çok hasar yemiyoruz.
Kaç canım var?
altmış beş.
Oh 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 oh.
Senin?
doksan yedi.
Bence onu yüz yapsal. Bence sen onu bir yüz yapman lazım. Ben öyle söyleyeyim sana.
yüz oldu.
Tamam tertemiz. Hemen şunu da öldürelim.
Ee, Gold'la biraz kendime altın elma alayım.
Al hocam. Hop tamam, bunları da öldürdük.
Tamam.
Bunu da kıralım.
Ee, görevi, tamam. Alınacak bir şey yok. T P oluyorum sana.
Gel bakalım. Canlar şunları da. Ha, Lampet iki ile yok ediyorduk, doğru. Hadi bakalım bu portala girelim. Mana kristaller harcamayacağım henüz. Abi.
Şaka mı?
Vallahi bilerek yapıyor ya.
Bence de bilerek bu arada yani. Bu kadar da olmaz ya.
Şu tepede gate var. Hemen.
Sen gir ona bakayım.
Tamam geldim, hadi bakalım. Lütfen karınca olsun. Yok. Aa, bu bizim daha önce temizlediğimiz gate.
Allah Allah.
Evet.
Nasıl oluyor?
Acaba içindeki zombileri ve endermenleri kesmedik diye mi?
Emin misin ya?
Dur bir keseyim bakayım. Şurada bir creeper kaldı zaten. Evet burayı temizlemişiz oğlum biz.
Nasıl açık oluyor oğlum o kadar süre?
Hiçbir fikrim yok. Yani bir değişik. Zaten burada başka bir şey kalmadı. Başka gate var mı evin yakınlarında? Bak bakalım.
Hızlı koşayım bir bakalım.
Şuradan eve gidelim. Yok, senin o kestiğin gate var. Onun dışında bir gate yok. Şimdi.
Gem Golem ne alaka oğlum, burada boss işareti var.
Ha, orada bir golem var ya.
Ama bulamadım ben nerede olduğunu.
O zaman bir yandan şöyle yapalım Yusuf Emir.
Gate buldum bir tane. Bu senin girdiğimi onu bilmiyorum.
Hmm, çok emin değiliz. Ben bir yandan o zaman End'e gidelim oğlum. Bir yandan.
Ben bu şu gate'e bakayım bakalım. Bakalım bakalım bakalım.
Aa.
Goblin mage'lerin olduğu şey.
Yusuf Emir.
Girmemişiz. Şey. Aa, Gem Golem var aslında bu, e, pardon, Giant Spider'ın olduğu şey bu. Aslında bunu indirebilirim.
Canlar.
Ne oldu?
Bir dakika ya. Canlar. Locate komutunu da kullandım. Ender Dragon yok sürümde.
Yani şu anki ee, serimizde.
Ne kadar saçma la.
Büyük ihtimalle bütün dünya bunun üstüne kurulu. Yani bu solo... Günlük görev geldi, ben günlük görev yapıyorum.
Daily Mission Active. Ben de Giant Spider kesiyorum burada.
Canlar günlük görevler biliyorsunuz her zaman çok önemli. Instant Dungeon Key. Çok da önemli değil tabii ki de bu. Hemen günlük görevleri başlayalım yapmaya. Basalım. Canlar hızlı yapmamız lazım bu görevleri. Yoksa ceza odasına atıyor. Geçen bölüm biraz tatsız yaşadık, tecrübe ettik. Onun riskini ben alamam. Hadi bakalım. Şöyle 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 şöyle.
İndirin çocuklar, indirin çocuklar bu lavuğu.
Tamam, bu aradan çıktı. Hemen stoplarla devam edelim işimize. Günlükleri yapmayı unutma bu arada, onlar önemli. Arkada bir gate var. O bizim kestiğimiz Goblin Gate. O yüzden oraya gitmeyeceğim. Yakında bir portal açıldı diye bir ibare geldi mi sana chatte hiç?
Yok gelmedi. İndi. Nasıl kapatıyor? İkiye basıyorduk değil mi? Aynen öyle.
Hı hı. Onları iki ile geri çekiyorsun.
Giant Spider ruhunu alamıyor muyuz ya?
Eh, onları alamıyorsun.
Saçmalık. Neyse ben para kasayım buradan.
Beru'yu alabiliyorsun. E, o da işte o karınca. Bu arada canlar run zaten e, biz oynadıkça açılacak. Güzel. Bir dükkana bakayım ya. Kaç param olmuş?
Şu an ben para kasıyorum var ya, bir param olacak. Üf yani şu an.
Heavy Titan War Axe. Sana gider bu bu arada.
Ben Dagger'se ben o kadar büyük şey sevmiyorum. Aralarında çok büyük hasar farkı yok. Sallıyorum bak, balta otuz vursa, Dagger on beş vursa alırım. Ama ba-, balta da yirmi vuruyor ki. Balta da on beş vuruyor, Dagger da.
Benim şu an bu balta on altı vuruyor.
Tamam, Dagger ne kadar vuruyor? on beş.
Benim dagger on üç vuruyor.
Nasıl on üç vuruyor? Benim Dagger on beş vuruyor.
Mythic dagger mı? Şimdi bende on... He tamam.
Moonlight Reflector.
Moonlight var. Ee, ben niye bu arada şey Venom Fang'in upgrade halini kullanmıyordum bilmiyordum bu arada.
altı çarpı kırk yapsana. iki bin, iki, iki buçuk K falan para gelecek şimdi bana fazladan.
O zaman güzel. Hüseyin bu arada biz gel. Şu uçan adayı da bir keşfedelim ya. Burada ne?
Oy, altı K param var.
Hüseyin şey alsana ya bu arada bir ara.
Heh.
Ee, shop'ta şey var.
Daily quest yapayım.
on bine special. Aa, bu arada üç bin param var ya şu an, sen klasını değiştirebiliyorsun.
Gerek yok ki. Yine B'den B verecek belki. Belki D verecek klasıma. En azından B'yim şu an. Ve tankım ya, tank kastım.
O değil o. O değil o. Tanklığı değiştirebiliyorsun. Yani bü- O da doğru.
Tamam da tank kastım ki zaten.
Büyücü olursan bu arada işte büyü atabiliyorsun. Haberin olsun.
Aslında ama rastgele veriyor ya. O yüzden bir anlamı yok gibi görüyorum şu an.
Rastgele ver veriyorum. Oğlum ben buna bu arada canlar direkt ışınlanırım. Hiç uğraşamam. Hop. Tamam. Oo bu biraz düşünden kalın geldi. Bu arada şöyle.
Squat yaptık mı biter herhalde.
Şunları hemen canlandırdım. Hüseyin bu arada seni yukarıya bekliyorum.
Tamam.
Yaratıklarla savaşıyorum ben.
Squat'ımı yapayım.
Hadi. Bir şey diyeyim mi? Acayip vuruyor şu an bu benim elimdekiler ya. Bakalım. Oy nasıl elmas buldum. Nasıl şeyler buldum. Güzel, burayı temizlememiz lazım canlar. Buralar önemli yerler.
Tamam, az kilometrem kalmış. Kaç gücüm var?
Elmas zırhlı yaratığa canlar vurduğum hasarı görüyorsunuz. Oha oha kaç elmas çıktı? Oğlum kırk iki elmasım oldu.
Senin ben ölüyorum.
Niye?
Aşağı düştüm. Neyse dur, yanına ışınlandım. Senin kaç gücün var orada şey olarak, rakam olarak? yüz otuz dokuz benim galiba.
Şu an bakamam. Şu an savaştayım. Bu arada burada acayip lootlar var ha, haberin olsun.
Igris'in bana dalıyor. Harika.
O benim Igris değildir oğlum.
Ya nasıl bir tane Igris var oğlum? Kaç tane var bu oyunda Igris?
Benim Igris yanımda. Sen başka bir Igris görmüş olmayasın.
Tamam, bana dal bana bana da bana dalıyordu. Yok, bana dalıyordu.
Hop tek attım. Süper. Oğlum acayip olduk şu an ya. Ana dünyayı da biraz böyle hükmetmemiz lazım doğal olarak. Eee balta.
Level up. Güzel.
Aa buradan da mı level atlayabildik?
Şu an... Hayır şey ya. Görev yaptım ya.
Oo beş tane netherite.
yüz elli iki Strange'im var.
Aa doğru, ben Strength'e vermedim hiç. Benim yüz kırk altı Strength'im var.
Oğlum dalga mı geçiyorsun? Kaç canın var?
altmış altı.
Oğlum sen neye basıyorsun?
Full Strength'e.
Lan nasıl benden daha düşük Strange'im var? Benim iki yüz canım var. Ya iki yüz bastım yani canıma.
Ben Precision'a falan da bastım galiba. Precision'a şey olması lazım. Düşmana vurulan minimum hasar.
Kaç o pe-, per?
yetmiş sekiz.
E benim de elli sekiz. Sen var ya az yapmışsın, ben sana söyleyeyim. Bende daha çok var.
He ben Agility'ye de bastım.
Kaç agility?
yüz altı.
Ha o evet elli beş benim.
Agility özellikle bastım çünkü hızlı koşabiliyorsun. Çok hızlı koşmaya başlıyorsun bir yerden sonra. Bu arada canlar, yani elmas zırhlı düşmanlarımıza bile tek atar hale geldik.
Olabilir.
Gücümüzü siz düşünün yani. Burada bir şey yok, tamam.
Düşündüm. Düşündüm ve gayet güçsüz olduğuna karar verdim. Oğlum ne oluyor la burada?
Arise. Yüksel. Kalk. Kalk deyince hemen şey yapmayın.
Aa!
Yaratık kalk. Tamam ben gidiyorum buradan ha.
Ha ben başka bir şey sandım. E git git ben de geleyim. Ya da öl-, ölsem mi?
Yakınlarda gate yok, bir şey yok zaten.
Yok ölmeyeyim ya. Ölmeyeyim ya. Ölürsem sıkıntı.
Lan fall damage yokmuş.
Hayır ölürsem yetmiş canım var ya, beni yirmiden başlatıyor hep.
He, sende öyle bir nanelik var, tamam. Evdeyim bu arada, gelebilirsin.
Aynen.
Yusuf Emir, sadece buradan topladığımız E M C'yi söylüyorum sana bak.
Heh. Söyle bakayım.
Ben hepsini atıyorum en makineye. bir milyon altı yüz bin.
Benim vallahi şu an oha benim şu an elli üç binim var. Gayet başarılı.
Bu arada Netherite zırh yapalım mı artık Yusuf Emir ya? Hakkımızdır bence.
Yap, yapalım bakalım hadi.
Aa dur, bu sürümde biz hangi sürümdeyiz?
Hadi bakalım yapalım bakalım.
Evet, Nether'a gidip Smithing Template bulmamız lazım.
En pahalı kılıç on üç bin altı yüz para mı burada?
Daha pahalıları var.
Sürekli en çok şu ana kadar en pahalı üç bin altı yüz gördüm.
Ee, şunu alacağım canlar. Yusuf Emir.
Heh.
Bak.
Çekiç.
Bunun bir özelliği olması lazım ya.
Ama bence de olması lazım ama yok herhalde.
Evet, kullanılmıyor. Sebebini anlamadım. Büyük ihtimal yaratık üstte kullanabiliyoruzdur belki. Dur bir deneyeyim bakayım. Hop.
Dene bakayım.
Kullanılmıyormuş.
Ve öldüremedin de galiba, Creeper patladı çünkü.
Evet. Ben gidiyorum.
Bir de git bir daha gelme.
Nether'a göre oğlum Bastion keseceğiz seninle.
Tamam git şey yap öyle geleyim oğlum. Şimdi niye uğraşayım boşuna?
Ha. Tamam o zaman. Şimdi canlar, Nether'da gate açılıyor mu açılmıyor mu bilmiyoruz. Hani onu da peşi peşi söylemiş olayım. Ee, ama bizim ana amacımız şu an canlar bir Bastion bulup Smithing Template'in o Smithing Template'i bulmak daha doğrusu. Şimdi Smithing Template bu arada neden lazım? Canlar biliyorsunuz bu serideki düşmanlar çok fazla hasar veriyor. Ve yani zırhımız acayip kırılıyor. Yani bugüne kadar bir sürü seri yaptık. Ben hiçbirinde bu kadar fazla kırılan zırh hatırlamıyorum. Dakika başı zırh kırılıyor seride. Mesela bak daha yeni yaptık zırhı. Normal Minecraft canları savaş. Daha şey dikmedik. Ee, zindanlara da gitmedik. Onlara gidince göreceğiz zaten. Ben bu arada Bastion'a selamünaleyküm deyip bir daldım ucundan.
Onu bayağı ya, onu, onu çok iyi yaptın işte.
Hop. Hop tamam. Bu bana bir zarar veremez. Çekil bakayım. Çekil bakayım. Hop hop. Ver bakayım Smithing Template'i, tamam. Direkt buldum. Eve geliyorum Hüseyin Emir.
Oğlum ne çabuk buldun.
Oğlum direkt Bastion'ın en alt katına atladım ben. Hemen E M C'sini alalım.
Hmm. Lizita, Lizita.
Hüseyin bana zırhlarını at. Bu arada canlar iki tane iron, dört tane de plank'e ihtiyacım var.
Attım.
Yeni gate açılmıyor ya. Ben şu an ona kafayı taktım.
Şu ilerideki açılıyor aslında. Bir tane konum yolladı bana da şu ilerideki peki?
Konum yolladıysa ona gidelim.
Tamam.
Hazır netherite zırh yaptık. Gel bakayım al şunları. Tamam bunu attık, bunu attık, şunu attık. Dagger'lar canlar duracak envanterinde. Tamam nerede koordinatları söyle bana bakayım.
Söyleyeyim. Ee, bin, eksi bin yedi yüz doksan bir.
Bir dakika iskelet sıkıyor. Heh. Eksi bin yedi yüz doksan bir. Evet.
yetmiş beş.
Ha.
sekiz yüz seksen yedi.
Eksi bin yedi yüz doksan bir sekiz yüz seksen yedi mi dedin?
Evet.
Gel bakalım. Lan sen gelince gate gitti.
Şurada bir tane gate var oğlum.
O gate işte bizim temizlediğimiz gate. Şu karşıda var. O da temizlediğimiz gate. Şu iki gate de bizim...
E, Sakura no Sakura Tam Sakura Na, nasıl temizledin?
Canlar burada bir sıkıntı var. Biz burayı temizledik.
Oğlum,
Ben şu an anlamadım canım. Burada bir eksik mi yaptık biz? Ne bu? Ya burada ne var? Hiçbir şey de yok. T N T var. Hani acaba boss'u eksik mi temizledik? Şu an onu düşünüyorum ama yo. Temizlemişiz. Bunu böyle vurmayı deneyelim bakayım kapısına. Ya burası temizlenmiş oğlum. Şu an tamamen e, bu bizim zamanımızı alıyor. Sen gel bakayım şunun yakına. Sen gelince bu portallar kayboluyor çünkü. T P ol bakayım sen bana. Şöyle bir yaklaş bakayım şuna. Allah Allah. Yo yemiyor.
oğlum içine girdim ben de ya.
Girsen olacak, tertemiz oda zaten, hiçbir şey yok içinde.
Bur Ha, burayı temizlemişiz zaten.
Geri çıkarsın. Onu diyorum işte, yani temizlediğimiz halde bize gösteriyor şu an gate'leri. Aa tamam, yeni gate çıktı. Dur ben gidiyorum, sen gelme. Hadi bakalım, umarım canlar güzel bir gate'tir. Lütfen düzgün bir gate olsun. Goblinler moblinler var ya. Örümceği indirip çıkabiliriz zindandan, gel. Ben hemen canlar örümceğe doğru rushlıyorum.
Tamam.
Aa hop. Buraya geldik mi biz ya? Yerde çünkü kristaller gördüm. Çok emin olmamakla beraber. Hop. Yok kesmemişiz, o belli. Hadi bakayım hemen Giant Spider canlar. Öldürelim. Aradan çıksın. Evet Yusuf Emir hemen ordusunu çağırdı, güzel. Ben çağırmayacağım ya, bunu çağıran öldürürüz zaten. Hop. Hop tamam, onu ben alırım.
Öldü.
Hop. Tamam bunları kıralım. Bunlar güzel şeyler veriyor Yusuf Emir.
Aynen bunlar neler bu şeyleri mi?
Hı hı. Bu morlardan gene bir
Tamam altmış para bunlar altmış para veriyor işte bunlar.
tertemiz.
Kaç tane kırarsan öyle düşün.
Benim karakter bu arada birden yavaşladı lan. Yani illa şu hareketi yaptırtacaksınız bana. Ha ben diyorum niye koşamıyorum? Acıkmışım. Hemen ver ver ver. Bakayım ne kadar birikmiş.
yirmi lira mı yoksa bir sonrakine ikiye mi katlayalım? yirmi ver.
yirmi ver bana ya.
Hop tamam. Ben direkt buradan çıkışa gidiyorum. Yani kısa günün kârı, gene çıktıkça cana portal toplayıp toplayıp duruyoruz yani. Zararı yok teknik açıdan. Ama goblinler de öldürmeye değmiyor. Yani bayağı yavaşlar çünkü. Hop tamam, buradan da çıktık. Burada bir spider var bu arada.
Ne Spider'ı?
Evet, şurada boss var. Burada zamanda bir gate açılmış, temizlememiş, temizlememişiz o gate'i. Boss spawn. Bu arada gate gene kapanmadı.
Onların kapanması gerekiyor ama ya.
Ya onları kapatmak için bu arada büyük ihtimal bütün zindanı temizlememiz lazım ya. Ama onunla da kim uğraşacak şimdi canlar? Aynı yaratıkları kesip kesip bir yere varamıyoruz yani neticede. Hemen şunları bir alayım.
Maalesef.
Ve bu da sonuncu. elli beş level olmuşum bu arada.
Bayağı iyi.
Sen kaç levelsin?
Şimdi T P olayım sana söyleyeceğim. Seviyem yazmıyor. Harika.
Numpad beşe basınca gözüküyor oğlum. Level diye.
Ha kırk sekiz. Ha ben normal X P sandım.
Aa.
kırk, kırk sekiz olmuşum.
Ben de elli üç diyor la. elli beş olmam lazımken. Bu da loot box'tan netherite çıktı.
Oğlum loot box almıyorum ben artık.
Gate var şurada.
Eskiden de.
Hemen şu gate'e de bir bakalım.
Gir bakayım.
Lütfen güzel bir gate olsun artık ya. Bu az önce girdiğimiz gate değil değil mi?
Yok zannetmem.
Yok, buna girmemişiz.
Ya da o mu? Ya değildir ya.
Aynı gate atıp duruyordu bizi çünkü. Hani aynı boss'a. Ha, yalan yok şu an yalan işime geliyor çünkü bu aralarındaki en verimli gate'lerden biri. Boss'u kesiyorsun, etrafında deli gibi kristal miktarı var oğlum. Bedava şey. Abi bir dakika, bu örümcek mavi lan. Ama hasar da veremiyor. Teşekkür.
Mavi mi? Ne renk var? Renk olunca ne değişiyor?
Bilmiyorum, farklı geldi. Ben bunu kestim zaten, bir şey kalmadı. Hop, elli beş. Şimdi oğlum elli beşe reset atıp duruyor ben ha oyun. Bakayım. Evet, elli beşim. Şu an Strength'im yüz altmış iki. Elmas kask verdi loot box'tan.
Farklı şeyler vermeye başlamış yalnız. Bu eskiden böyle değildi.
Seviye atladıkça güzelleşiyor galiba.
Olabilir.
Ben bu arada burayı gene temizliyorum. Bir gate bulursan Hüseyin yakınlarda haber ver. Ya da sen git bak.
Tamam.
Şu an amacımız canlar bizim.
Çö-, şurada çöl, çölde bir tane gate var. Oraya gideyim.
O çöldekini ben kestim.
Ha.
Canlar bizim asıl amacımız şu an hayvan gibi para kasıp bütün silahları alabilmek. Yani ilk, ilk odağımız bu. İkinci odağımız da Beru. Yani Beru'ya ulaşmamız lazım. Özel bir anahtar var Yusuf Emir. Ee, direkt şey gate'ini açıyor. Ejder gate'ini açıyor. Ona gitmemiz lazım. Bu arada kırk altı tane altmış gold'luktan geldi.
altmış gold'luk hangisi? Ha, şey işte tamam. İşte o kadar geliyor normalde de.
Acaba bir şey diyeyim mi? Kazmada fortune olsa etkiler mi?
Bilmiyorum o kadar mı?
Onu bir şey diyeyim mi? Bir enchant basmamız lazım bizim aslında artık. kırk bir levelim ben. Ha, sonunda gate silindi. İlk defa gate'im silindi. Bu arada Hüseyin Emir, ben hemen seviyemi öğrenmeye gidiyorum. Bakayım update gelmiş bir seviyeme. Bir bakalım canlar, elimde Venom Fang var yani. Beni artık bir yükselt ya. I D kartım yok. Hop, A rankım.
Oho, ben de geri geliyorum kardeşim oraya.
Gel gel. Sağ tıkla direkt aşağıdaki topa. Boş elle lan, boş elle. Heh.
Seems to like diyor. Senin ben var ya.
Gene mi aynısın?
Ben A'ymışım zaten. Hep A'yım. Daha çıkmıyor.
Tamam.
Canlar S rank avcı olma yolunda ilerliyoruz. Ben A rankım, güzel. Ben şu an halimden bayağı memnunum.
Doyuruyor.
Bu arada canlar şunları da atalım bedava E M C. Şimdi bizim enchanting table yapmamız lazım. Hüseyin bize kitap bulabilir misin ya köyden möyden bir yerden?
Bulurum.
O köyden sen getir, ben de hemen enchanting table yapayım canlar. Obsidian, Diamond, ee, Bookshelf Yusuf Emir get, yani kitabı Yusuf Emir getirecek, onun E M C'sini alacağız. Şu yakınlarda bir gate çıksa da. Heh. Ver bakalım bana Yusuf Emir kitabı. Ay lap, lapis ha, dört tane lapisimiz varmış oğlum bizim.
Tamam, M C'ye at.
Hayır, bu kadar fakir olduğumuzu bilmiyordum maden konusunda.
Hiç madene gitmedik. Demirimiz yoktur mesela bizim.
Bizim bu seride herhalde e, en kötü madenimizi bu seride yaptık biz ya. Hani e, sıfır maden.
Olabilir, gerek duymadık ki.
Şimdi kitap dışarı yapacağım enchant bölümünü. Hiç uğraşmayalım yani şeyle, evin içinde oda açmakla. Zaten çift zıplama olduğu için Hüseyin ben bunu iki katlı yapıyorum bu arada. Direkt double jump'la içine gireriz, hem yaratık daha vuramaz.
Ya bakalım. Mantıklı karar. Beğendim bunu.
Evet şimdi cana bakalım, buna enchant basa basamıyoruz. Kasaka'ya basamadım. Buna basamadım. Ee, Night Killer'a basabiliyorum. B tier'a. A tier'a basamıyorum. Çekice basabiliyor muyum? Çekice de basamıyorum. Tamam şuna canlar bu arada Fortune İpeksi dokunuş. İpeksi dokunuşlu kazma önemli bu arada. O bulunsun bende bir dakika. <laughs> İpeksi dokunuşlu kazma önemli. Ben bir tane daha şey alayım. Diamond. Şunları da bu arada servet çıkana kadar enchantlayacağım canlar. Hop. Hadi bakalım. Unbreaking üç. Sadece Efficiency dört. Silk Touch. Abi istemiyorum Silk Touch. Bana Silk Touch verip durma.
Benim, benim bana elmas kazma lazım. Bana elmas kazma versene.
Ha dur. Ee, şu Efficiency istediğim basayım. Oo basamadım. Al. Sen bas. Servet bas Yusuf Emir kazmalara. Bakayım. Yakında yeni bir gate açıldı mesajı geldi mi sana?
Ve yapamadım. Gelmedi.
Fortune gelmedi mi?
Yok. Son hakkım var.
Dene hadi.
Şunu ver şöyle. Şöyle.
Gate mesajı gelseydi iyi olurdu ya. Ben şuraları bir araştırayım canlar. Belki buralarda gate mate bul.
Gelmiş bir tane ama bir tane gelmiş.
Koordinatları söyle bakayım.
Efficiency dört, Unbreaking üç, Fortune üç çıktı.
Tamam, tertemiz.
Ee, dur. Bir eksi bin üç yüz yetmiş bir,
Eksi bin üç yüz. Tamam.
altmış üç, bin otuz dokuz.
Hı. Gene suda çıkmış. Bir dakika lan, bin otuz dokuz mu? Tekrar söyle bakayım bir dakika, ne? Eksi bin?
üç yüz yetmiş bir.
Ha, şurada.
Bir tane daha çıktı şimdi.
Emin misin oğlum? Benim şu an dediğin yere gittiğimde şey yok. Portal yok.
Tamam, başka bir tane söyleyeyim o zaman. Eksi bin üç yüz.
Eksi bin üç yüz. Düz. Tamam.
Evet. yetmiş yedi.
Ha.
sekiz yüz yetmiş dört.
Oo.
Bu şimdi açıldı. Sıcak sıcacık.
Tamam, buldum gate'i.
Ekmek çıkıyor ya fırından. Aynı öyle.
Girdim gate'e. Güzel, hiç olmazsa levelleri yüksek. Hani tek motivasyonum bu şu an. Bu bölgedeki. Bu arada Netherite zırhımı gene kıracaklar ya. Oğlum çok şey veriyor. Ben ilerleyeyim biraz da öyle vurayım.
Hiçbir şey çıkmıyor yalnız ha bunlardan.
Çıkıyor ya. Sanki sana az önce çıktı bir şeyler.
Bir tane çıktı, o da altmış gold.
Kardeşim bu nedir ya? Sen bizi mi dolandırıyorsun?
Buradan X P kasmış oluruz diyelim. Ne diyelim? Oğlum mutated'ları biz nasıl boş verip gittik lan? Ha şu burada iki tane bırakmışız. Bu bir. Ya bunu öldürmem <laughs> lazım. Onu bırakamam. Zombi bırakacağım. Gel bakalım. Tamam. Bunun skill'i çok güzel vuruyor ya. Bu arada yemek yiyelim. Şurada bir mutated bırakılmış. Neden bırakılmış bakayım ha? Tamam. Rare dodge'umu da attım. Ne kadar hiç kullanmasam da o dodge'u. Neye göre? Büyük ihtimal agility'ye göre falandır. Hadi bakalım keselim şu boss'u. Bu bize tek atıyordu eskiden. Şimdi mantıklı hareket bu arada. Takdir ettim Yusuf Emir'i şu an. Evet. Şimdi hiç bana vurmaya sakın. Yetenek falan basma. Tamam. Şu an full fütüristik golem oynuyoruz.
Ne oluyor? Şu an manyadı. Şu an manyak oldu.
Evet. Ben geri çağırıyorum ya. Hiçbir şey göremiyorum boss'la ilgili.
Tamam.
Hah burada. Bunu bana salın. Bunu bana salın lütfen. Bana sal.
Saldım, hiçbir şey yapmıyorum.
Tamam elli yedi. Loot box. Mana kristal verdi loot box'tan.
Ne alaka?
Değişik. Beklemiyordum. Yeni zindan bildirimi yok değil mi? Ona göre direkt dönüyorum.
Yok.
Ya biz o karınca zindanını bir defa denk geldik, sonra saldık ya. Aa iki tane gate var şu an yan yana. Üç tane var, dur. Sen gelme, ben girdikten sonra gelirsin.
Ee, peki.
Güzelse gidelim bu arada, yani leveli iyi yerse. Ya örümcek zindanıysa kabul edeceğim ya da Beru'nun zindanıysa. İkisinden birini kabul edeceğim bu arada. Buranın oluşumu biraz uzun sürdü. Burası şey mana golem galiba ya. Evet burası mana golem canlar. Hiç hiç direkt mana golemden kaçıyorum. Ee, şurada Ravi'nin olduğu yerde bir gate var. Bir de ona bakayım. Ulan oyun başında Beru geldi. Sonradan biz kazara Beru'yu bulduk. Şimdi arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz ya. Vallahi bilerek yapıyor. Biz buraya sanki daha önce geldik.
Bunların hepsi hesaplı.
Evet. Bunu bak temizlemişiz mesela, bu zindanı silinmemiş.
O çok saçma bir şey ya. Niye o zaman silinmiyor ki?
Anlamadım. Bir tane suyun orada var. Bir de ona bakayım. Bak burayı da temizlemişiz, silinmemiş. Temizlediklerimizi silmemiş canlar bazen. Klasik Minecraft chunklar yüklemiyor, bug'a mı giriyor ya da oyundan o zaman mı çıkıyoruz? Resetleniyor mu süreler, ne oluyor anlamadım ama. Avantajım şu, A rankım canlar. Biz bu videoyu burada bitirelim. A rank olarak videoyu da bitirmiş olalım. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Bye bye.